Bu hayatın enerjiye ihtiyacı var. Güzel bir müzikte, leziz bir yemekte, büyük bir projenin ortasında, yeni bir hobinin başında, hayatın her alanında, her yerde bir dolu enerjiye ihtiyaç var. Bir dolu enerji içinse beefull var. Türkiye'nin en güçlü paylaşımlı enerji ağı girişimi beefull, telefondan tablete, bilgisayardan kulaklığa, elektrikli scooterlardan otomobillere kadar şarjda çalışan ne varsa her yerde fullüyor. Şarj istasyonlarından alınabilen powerbankler, paylaşımlı prizler ve elektrikli araç şarj istasyonlarıyla 3 hizmeti tek platforma toplayarak dünyada bir ilke adım atıyor. Sen de uygulamayı indirip sana en yakın şarj istasyonu ya da paylaşımlı prizde şarjını fulle, hayatı beefull'le.
Beefull. Telefonu fulle, aracını fulle, şarjını fulle, beefull. Hayatı fulle, beefull.